Önerinin lehine Çanakkale Milletvekili Mustafa Serdar Soydan. Buyurunuz Sayın Soydan.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, Kazdağları'nda yaşanan çevresel sorunların ivedilikle çözülmesi, sağlıklı ve dengeli bir çevre için gerekli tedbirlerin alınması amacıyla Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili arkadaşlarımla birlikte vermiş olduğum meclis araştırma önergem hakkında söz almış bulunmaktayım. Hepinize saygılar sunuyorum. Değerli milletvekilleri, sözlerime başlarken özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Bugün burada bizlerin, çocuklarımızın, torunlarımızın soluyacağı havayı, içeceği suyu, yiyeceği besinleri konuşacağız. Bizler her birimiz tarihe kendi yaşamını karartan, içtiği suyu kirleten, havasını solunmaz kılan, toprağını verimsiz ve sağlıksız hale getiren nesiller olarak mı geçeceğiz? Bu sorumluluk ve bilinç altında bugünü değil, geleceği düşünen, geleceği yaşanabilir kılan siyasetçiler olarak hiçbir siyasi ayrım gözetmeksizin, hiçbir ideolojik baskı altında kalmadan yaşanılabilir bir çevre için hep birlikte olalım. Değerli arkadaşlar, Kaz Dağı yöresi yerüstü ve yeraltı su kaynaklarını oluşturan, besleyen ve onların sürekliliğini sağlayan Bandırma'dan Ayvalık'a,
Tamam. Buyurunuz efendim, siz devam ediniz. Sayın milletvekilleri lütfen biraz sakin olalım.
Bandırma'dan Ayvalık'a, hatta Midilli'ye, hatta Gökçeada'ya kadar yaklaşık 2,5 milyon insanın temiz ve güvenilir su kaynağıdır. Barındırdığı bitkilerle, hayvanlarla, temiz havasıyla ve sularıyla, can verdiği tarım alanlarıyla yüzyıllardır tüm yörenin yaşam kaynağı olmuştur ve olmaya devam etmelidir. Bölgedeki bütünlüğü korunan önemli orman örtüsü, küresel ısınmanın nedeni olan fazla karbondioksit emerek küresel ısınmanın olumsuz etkilerini azaltırken fotosentez sonucu ürettiği oksijen ile yöreyi oksijen bolluğu açısından dünyanın en zengin yerlerinden biri yapar ve tüm yörede solunum yapan canlıların başta insanlar olmak üzere sağlıklı yaşamını sağlamaktadır. Kaz Dağı yöresi barındırdığı bitki ve hayvan topluluklarıyla Anadolu'nun en önemli sığınaklarından birini oluşturmaktadır. Yaban hayatı için çok değerli bir yaşam alanıdır.
İçerdiği 82 nadir bitki türünden 37 tanesi sadece Kaz Dağı'na özgüdür. Bu nedenle önemli bir gen merkezidir. Burası aynı zamanda kuşların ikincil göç yollarındandır. Kaz Dağları zengin biyolojik çeşitliliği nedeniyle uluslararası değerlendirme ölçütlerine göre önemli bitki alanı ve önemli doğa alanı olarak kabul edilmiştir. 2006 Dünya Dağlar Yılı'nda dünyanın en iyi iki dağından biri seçilmiştir. Akdeniz ile Karadeniz iklimleri arasında bir geçiş bölgesi özelliği taşıyan Kaz Dağı yöresi sahip olduğu fiziki coğrafya ve buna bağlı olarak da iklim koşulları sayesinde doğal bitki örtüsü ve tarımsal etkinlikler açısından çevreye göre daha zengindir. Bu yüzden tıpkı antik çağlarda olduğu gibi bugün de burada tarım oldukça önemli bir yer tutar. Bölge nüfusunun yaklaşık %50'si tarımla geçinmektedir. Yine Kaz Dağları tarihi ve mitolojik alandır. Geçmişten devraldığımız titizlikle gelecek kuşağa devretmemiz gereken tarihsel ve kültürel mirastır. Çoğunlukla bölgenin kuzeyinde yer alan termik santraller kurulması planlanan çimento fabrikalarının bacalarından çıkacak zehirli gazlar ve etrafa yayılan küller havayı kirletecek. Oluşan asit yağmurları ise tarım alanlarını ve Kaz Dağları'nın bitki örtüsünü yok edecektir. Kül depolama alanlarından etrafa yayılan radyoaktivite ölümcül hastalık neden olmaktadır. Dünyanın en kirli ve madenlerinin böyle dünyada eşi olmayan bir yerde işletilmesinin hiçbir haklı gerekçesi yoktur. Değerli arkadaşlar, son yıllardaki olağan dışı artış sonucu ülkemizin %50'sinden fazlası küresel sermaye tarafından maden aramaları, özellikle altın ve gümüş gerekçe gösterilerek onur kırıcı ruhsat bedelleri karşılığı ipotek altına alınmıştır. İpotek altındaki bölgelerden birisi de Kaz Dağları'dır. Bölgede özellikle altın tekelleri sondaj çalışmalarını tamamlamak üzeredirler. Bu amaçla Kaz Dağları'nda 6 adet firmanın 37 farklı yerde yüzlerce sondaj deliği açarak çalışmaları devam etmektedir. Fırsat bulurlarsa yakında işletmeye başlayacaklardır. Yani Kaz Dağları'nın hemen tamamında çapı 600 metreye, derinliği 400 metreye varan cehennem çukurları açacaklardır. Yeraltı sularımızı, havamızı zehirleyecekler, radyoaktiviteyi artıracaklar, bölgedeki tarımsal üretimin değerini ve miktarını düşüreceklerdir. İnsan başta olmak üzere tüm canlıların amansız hastalıklara yakalanmalarına sebep olacaklardır. Başka bir deyişle yeryüzü cenneti olarak adlandırılan bu bölgede doğal yaşamı bitireceklerdir, katledeceklerdir. Değerli arkadaşlar, doğal yaşam için en temel ihtiyaçlardan biri olan suyun artan nüfus ve plansız büyümeyle birlikte tükenmeye başlaması, kullanılabilir, içilebilir temiz suya erişimde yaşanan sorunlar, su yoksunluğu ve yoksulluğu Suyun ticari bir meta olarak görülmeye başlanmasıyla uluslararası su politikası da değişmeye başlamıştır. Su artık yeni dünyanın en önemli yaşamsal kaynağı haline gelmiştir. Su yüzünden gelecekte savaşların çıkması kaçınılmazdır. Siyanürle altın madenciliğinde bir ton kayaç için 3 ton su kullanılmaktadır. Yani başka bir deyişle 1 gram altın için 3 ton su siyanürle kirletilerek dönüşü olmayacak bir şekilde yok edilecektir. Kazdağları'nda milyarlarca ton suyun maden çıkarmada yok edileceği açıktır. Kazdağları sınırlarında sulanabilecek alanların %60'ı sulanmakta, %40'ı su beklemektedir. Gerçekler bu iken çok uluslu altın tekellerine sularımızı kirletip yok etsinler diye bir gram su tahsis etmek gibi bir lüksümüz olamaz, olmamalıdır, olmayacaktır. Sayın milletvekilleri, Kaz Dağı yöresinde altın madeni işletmeciliği başlar ise 2,5 milyar ton kayaç ve toprak işlenecek. Yaklaşık 400 bin ton siyanür kullanılacak. 2 milyon 580 bin dekar orman alanı ve başta 10 milyon adet zeytin ağacı ve kiraz, şeftali, elma gibi dünyanın en kaliteli meyve ağaçları ile tüm bitkisel üretimimiz olumsuz etkilenecek. Yöre tarımının can damarı olan su kaynaklarının tamamı kirlenecek. Tarımla uğraşan yaklaşık 750 bin kişi etkilenecek. Altından bir defa elde edilecek parasal değer, tarımsal üretimden kazanılan ve ülke ekonomisine giren bir yıllık kazancı bile karşılamayacaktır. Kaldı ki kaybedilen çevresel değerlerin hiçbir şekilde telafisi mümkün değildir. Kaybedilen yaşamın ta kendisidir. Yaşamın parasal değerlerle yerine koymak mümkün mü? Mümkün olmadığını birileri, hatta birçokları ifade etmeye başladı. Hem de gür sesleri ve yürekleriyle. Kimler mi onlar? Onlar Çanakkale Çağan Söğütalan köylüleri, Lapseki Şahinli köylüleri, Bayramiç Kuşçayırı köylüleri, Biga Elmalı köylüleri ve çevrede yaşayan Çanakkale'liler, Balıkesirliler. Çocuklarına, torunlarına yaşanabilir bir çevre bırakmak isteyen duyarlı insanlardır onlar. Çanakkale Ziraat Mühendisleri Odası, Çanakkale Çevre Platformu, Çanakkale'de görev yapan tüm yazılı ve görsel basın mensupları, belediye başkanlarımız. Gelin bu insanlara sizler de katılın, güç verin. Değerli arkadaşlar, Anayasanın 56. maddesinde de belirtildiği gibi herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşam hakkına sahiptir. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak, çevre kirlenmesini önlemek devletin ve vatandaşların görevidir. Kazdağları'nda altın işletmecilerine ruhsat vermeyelim. Kazdağları'nı özgür bırakalım. Yaşama, yaşam katmaya devam etsin yüzyıllardır olduğu gibi. Çanakkale Savaşları'nın 100. yılını kutlamaya hazırlandığımız bugünlerde Kazdağları'nda yaşanan gelişmeler bu topraklarda verdiğimiz yüz binlerce şehidin kemiklerini sızlatmaktadır. Çok ağır bedeller ödeyerek yurt edindiğimiz bu ülkede toprağımız, suyumuz, havamız, ormanlarımız yasa tanımaz işbirlikçilerin rant aracı olmamalıdır. Buna izin vermeyelim.
Değerli arkadaşlar, sözlerimi bir hatırlatma yaparak bitirmek istiyorum. 1925 yılında, yani tam 86 yıl önce Atatürk Bozkır ortasında kurulmuş bir ülkenin başkentinde yeşili görmeyen gözler renk zevkinden mahkumdur. Burası öyle ağaçlandırınız ki kör bir insan dahi yeşillikler arasında olduğunu fark edebilsin diyerek modern bir çiftliği, yani bugünkü Atatürk Orman Çiftliği'nin kurulmasını istemiştir. Bizler de çocuklarımızda, torunlarımız da renk zevkinden mahkum kalmasın, kalmayalım. Hep birlikte temiz su içelim, temiz hava soluyalım, temiz topraklarla tarım yapalım. Gerçek modern insanlar gibi yaşam kaynaklarımıza sahip çıkalım. Unutmayalım ki Kaz Dağları'nın üstü altından daha değerlidir. Hep
Teşekkür ediyoruz Sayın Soydan.